2006 yılından itibaren Dexia Denizbank'la Türkiye'deki yerini aldı. Yerel ve uluslararası toplam 50 bankanın bulunduğu, müşterilerin ve çalışanların en son teknolojiden ve sektörün en modern olanaklarından yararlandığı bu büyük pazarda Denizbank kısa denebilecek geçmişine rağmen 12 iştiraki, dünyanın öz kaynakları en hızlı büyüyen bankası unvanı, her biri konularında uzman, genç ve dinamik personeli, yurt içi ve yurt dışında müşteri ihtiyaçlarına en iyi yanıtı vermek üzere tasarlanmış 280 modern şubesi, kendi ihtiyaçları ve sektör deneyimlerine uygun olarak kendi ürettiği teknolojisi, müşteri memnuniyeti kadar ön planda tuttuğu çalışan memnuniyeti, müşterinin her ihtiyacına yanıt bulabildiği geniş ürün yelpazesi ve alternatif dağıtım kanalları, ve değişik iş kollarına verdiği destekle Denizbank 81. sıradan girdiği Türk bankacılığında çok kısa sürede 6. sıraya kadar yükselerek sektörün parlayan yıldızı olmuştur. Denizbank'ın katkıda bulunduğu başlıca sektörler kamu finansmanı, eğitim, sağlık, telekom, inşaat, enerji, denizcilik, turizm ve tarımdır. Sosyal sorumluluğunun sadece bankacılıkla sınırlı olmadığının bilincinde olan Denizbank, sosyal sorumluluk projeleriyle kültürel ve sanatsal çalışmalara da büyük katkılarda bulunmaktadır. Başta kamu ve proje finansmanı olmak üzere alanında bir lider olan Dexia, kendi bilgi ve deneyimlerini Denizbank'ın deneyimlerine katarak bu büyük pazarda yer alarak çok önemli bir işbirliğine imza atmış oldu.